Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Ya Asude, ben böyle bir şey görmedim biliyor musun? Ya ben de neden beni böyle aceleyle şirkete getiriyorsunuz diyorum.
Herkes seni çok özledi bebeğim. <laughs>
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Peki bir şey soracağım. Siz hakimden tüyo falan mı aldınız acaba? Çünkü hepiniz önceden çıkacağımı biliyor gibisiniz de.
E, suçsuz olduğunuz ortada. Yani tutsalardı saçma olurdu zaten.
Aynen. Ay çok şükür şu kara bulutlar üzerimizden dağıldı gitti ya. Aman. Hayatım harika bir pastam var. Çok cazip görünüyor. Hadi kes artık şunu. <laughs> Hadi.
Hemen. Ama eğer izniniz olursa bir iki cümle kurmaya çalışayım.
Ay pardon tabii.
Arkadaşlar, hepinizi tek tek çok özledim. Şu geçirdiğim iki buçuk ayı tabii sevgiyle hatırlayamayacağım. Ama minnetle hatırlayacağım kesin. Hani insan çok ağır bir hastalıktan uyandığında sağlığının kıymetini daha iyi anlar ya. Hani kolunu kaldırabilmenin bile ne büyük lütuf olduğunu anlar ya insan. Ya şu bizim köşedeki şişmandan köfte ekmek yemeyi bile özledim.
İşte sevmezsiniz.
O kadar işte. Neyse, şaka bir yana şükrettiğim onlarca şeyden biri de sizlersiniz. Beni bir kere bile sorgulamadınız. Varlığınızla, dostluğunuzla, arkamda duruşunuzla bu fırtınadan tek parça halinde çıkmamı sağladınız. Tabii daha karaya çıkmaya çok yol var. Ve bu yolda ellerini ovuşturarak bekleyen bir sürü korsan var. Ama sayenizde içim çok rahat. Benim sizin gibi bir ekibim olduktan sonra fethedemeyeceğim bir kara yok. Sağ olun dostlarım.